Hepinize merhaba dostlarım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere Vodafone yanlı üzerinden nasıl bedava internet kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlar. Canlar, çok yeni bir kampanyayla karşınızdayız. Sizlerden ricam dostlarım, videoyu sonuna kadar iyice izlemenizdir. Farklı internet kampanyalarından yararlanmak istiyorsanız dostlarım, kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Destek amaçlı dostlarım, videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi dostlarım, ne yapıyorsunuz öncelikle? Yanında uygulamasını açıyorsunuz. Ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfaya geldikten sonra dostlarım, Tobi'ye basıyorsunuz. Tobi'ye bastıktan sonra görüyorsunuz en başta butonlar var dostlarım. Bana özel kampanyalar butonuna tıklıyorsunuz. Ve ondan sonra zaten sizlere detaylı bilgileri veriyor. Buradan dostlarım, evet butonuna basıyorsunuz. Şimdi evet butonuna bastık ve bekliyoruz canlar. Şimdi dostlar, burada puanlar yanında davet et kazan ve hediye çarkı var. Hediye çarkı butonuna tıklıyorsunuz. Şimdi evet şöyle tıklayalım. Şimdi dostlarım, burada sizlere ne diyor? Yönlendirmemi ister misiniz diyor. Buradan evet butonuna basıp ne yapıyorsunuz? Direkt devam ediyorsunuz. Şimdi evet butonuna basacağız. Evet, şöyle basalım. Şimdi zaten bizleri ne yapacak? Direkt hediye çarkını yönlendirecek. Evet, şöyle hemen bizi yönlendirsin dostlar. Bekleyelim. Canlar, bu sayfa biraz geç açılabiliyor. Sizler kapatmıyorsunuz aslında. Beyaz ekran olabilir ama açılıyor. Sizler bekliyorsunuz böyle. Şimdi canlar, zaten görmüş olduğunuz gibi hediye çarkımıza geldik. Dostlar, görüyorsunuz zaten haftada iki defa çark çevirme hakkım var ve ben bunu nasıl yaptım şimdi sizlere onu göstereceğim. Burada zaten görüyorsunuz, iyi günler, kazanmak için çarkı çevirin diyor. Şimdi dostlarım, en önemli noktaya geldik. Ne yapıyorsunuz dostlarım? Direkt geliyorsunuz SMS'ler kısmına, SMS'inizi yazıp dostlarım bu kampanyaya katılıyorsunuz. Şimdi canlar, ne yapacağız? Direkt mesajımızı yazıp haftada iki defa çark çevirme kampanyasına katılacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Direkt buraya geliyoruz. 2354'e dostlarım mesaj yazacağız. Şimdi ben sizlere göstereceğim ne yazacağınızı. Şimdi canlar, ne yapacaksınız? Yanımda hediye çarkı 2 yazıp yollayacaksınız mesaj olarak. Şimdi yanımda hediye çarkı 2 yazıp yollayacağım ben. Şimdi canlar, mesajı yazdım ve yollayacağım ben. Şimdi sizlerden şekilde yazıp yolluyorsunuz dostlar. Evet, şöyle yazıp yolladık. Bekleyelim dostlarım. Şimdi zaten bize yanıt verecektir. Değerli müşterimiz, talebiniz işlem alınmıştır dedi ve bekliyoruz dostlarım. Evet dostlar, şu anda mesajımız geldi. Haftada iki defa hediye çarkı kampanyamıza katıldığınızı görüyorum diyor. İşlemlerime devam ediyorum diyor şu an dostlar. Bekleyelim. Zaten şimdi çarkımız, hediyemiz gelecektir. Yanımda hediye çarkı 2 kampanyamızdan haftalık iki çark çevirme hakkı kazandınız. İyi günler dedi dostlarım ve görmüş olduğunuz gibi çark kampanyamızdan yararlandık. Bilgilendirme mesajından sonra çarkınızı çevirebilirsiniz diyor dostlarım ve böylelikle kampanyamızdan yararlandık ve hediye çarkımızı da aldık dostlarım. Haftada iki defa çevirip farklı boyutlarda internetler alabilirsiniz. 25 GB, 30 GB farklı farklı kampanyalar sizlere sunabilir dostlarım. Uygulama ana sayfası üzerinden dostlarım, storyler bölümünde de fırsatlar dünyası kısmından sizlere farklı kampanyalar sunabilir, bilginiz olsun. Onlara göz atarak dostlarım internet kazanabilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz eğer dostlarım, like atmayı unutmayın lütfen. Evet dostlarım, bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın dostlarım.